Gözlerini.
Hı hı.
Açma.
Gizli gizli bakıyorsun.
Baban yaramazlık yapmış Beyza. Sana bir sürü yumurta almış.
Baba çocuk.
Evet, Baba Tunç yaramazlık yapmış. Ben sana söyleyeyim.
Aa, anneciğim.
Bak bu da anneleri herhalde. Ya da Baba Tunç mu acaba bu da?
Anne.
Ha. Anne mi olsun bu? Tamam, bu dursun o zaman bir kenarda böyle.
Anneciğim.
Tamam. Önce hangisinden başlayalım? Bundan mı başlayalım? Ha, bundan daha mutlu oldun. Tamam, bu neymiş? Sürpriz hediyeli eğlenceli oyuncaklarmış. Açmak için bir yeri vardır. Onu bulalım önce. Ay bak, açma yeri buralarda bir yerde olur Beyza'm. Buralara bakalım.
Acı.
Bak ben buldum. Şurada herhalde şerit var. Dur ama canım, bakıyoruz.
Anneciğim. Anneciğim. Babacığım.
Heh.
Anneciğim.
Tamam, ben yardım ediyorum sadece canım. Sen aç. Çek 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 çek, güçlü çek. Ya.
O, A, C,
Aa, aferin kızıma. O kalsın, o gülüyor bize bak.
E, E, E,
Gülmesin mi? Hiç yapıştırma gördün mü dayanamıyorsun.
D,
Bana mı yapıştırdın?
Anne.
Ayıp değil mi? O da bak öyle bana yapıştırmaya çalıştıkça sana yapışıyor.
Anneciğim.
<laughs>
Bak.
Wow.
Au.
Wow.
Wow. Bakalım yumurtanın içinden ne çıkmış?
Wow.
Evet, bir tane cikcik görüyoruz.
A, C, C, C.
Evet, bir tane cikcik var. Cikcike ip takıyoruz herhalde.
A, C.
Ondan sonra cikciki çekiyoruz anladığım kadarıyla.
D.
Ha, arabanın tekeri. Ver arabanın tekerini takayım ben. Sen diğerlerine bak. Tamam.
Anneciğim.
Bir tane küçük bir araba var. Biraz ağır mağır hantalama. Heh, şöyle. Evet.
Anne.
Bir tane tospiş var. Mavi bir tospiş. Bunlar anahtarlık gibi de aynı zamanda. Şuraya tekerlerinden gittikçe kafası oynuyor. Ama burada tabii tekerinden gitmiyor.
Anne,
Evet. Ondan sonra bak bu ne? Aa, bir tane çerçeve çıkmış. Bak bunun içerisine fotoğrafını koyuyorsun. Tamam mı?
A, C.
Durun. Ha Beyza, tam senlik. Bak şimdi. Bunu ağzının içerisine koyuyorsun.
Ha, evet. <laughs> Ondan sonra arabanın tekerleğini hangi ara çıkarttın?
Bir tane de kamyon var.
Evet, dur bir tane de kamyon var.
Bir tane de kamyon var Beyza.
C.
Evet.
Evet.
Çöp kamyonu mu bu acaba?
Anne C.
Bak bir tane maske çıktı.
Anne C. C.
Aa, maske de çıkmış.
Evet, maske de var anneciğim içinde.
C.
Bir dakika, önce buna bakalım bir. Maske biliyor musun sen ne?
D.
Evet senin, dur takacağız şimdi. Pijama maskeliler gibi.
D.
Evet dur şunu hemen bağlayayım bir. Şuradan.
Anne D. D.
Tamam bir dakika.
Anne C.
Heh. Babana bak. <laughs> Maske.
Necati yazıyor orada.
Evet maskeliler, pijama maskeliler.
Kral Şakir maskesi.
Anne C.
Anneciğim bu da yapıştırma.
Hı hı.
Tamam o kalsın. Onu sonra defterimize yapıştırırız. Yapıştırırken başka bir şey çeker baban. Tamam onu şimdi bırakalım.
C.
Onları nereye yapıştıracaksın? Yapıştıracağın defterin şu an yok.
Ha C.
Evet Hahu'ya söyleriz. Hahu alır sana, tamam mı?
Anne C. C.
Tamam ama çikolatasını yemek yok hepsinin.
Hı
Seçeceksin içinden bir tane. Oyuncaklarına bakacağız. Şimdi önce hangisi? Ozmo'yu mu açalım? Bu Ozmo'nun yumurtası. Aç bakalım Ozmo'yu. Evet. İki elini kullan. Açabildi mi? Bu zor açılıyormuş herhalde bayağı. Ver ben yardım edeyim.
hı.
Tamam. Şimdi bunu açalım. Bir dakika. Bir dakika. Bekle.
Ay, C. C.
Evet Ozmo. Şimdi dur. İçindeki sarıyı al. Tamam. Çikolatalarını bir kaldırıyoruz.
Anne C.
Tamam. Sonra yiyeceğiz. Önce yumurtaların içinde neler var oyuncak onu açıyorum. Bak bakalım ne çıktı. Neymiş o?
A C.
Ya neymiş o, yumurta mı çıkmış içinden? Ozmo çok yaratıcı bir oyuncak koymuş. <laughs> Yumurta. Dur bak şimdi neymiş bu? Bunu bunun üstüne koyuyorsun herhalde Beyza.
Anne C.
Bu kadarcık mı çıktı? Başka bir şey yok mu? Bu mu?
Hı hı.
Ozmo'dan bu çıktı. Tamam şu çöplerimizi bir alalım. Şuraya koyalım. Tamam şimdi sırada ne? Kinder mi var?
C C.
Hangi? Onu mu açalım? Tamam Kinder kalsın. Neymiş? Kidi var mı?
D D.
Evet bunun adı Kidi'ymiş. Bekle. Kidi çok çabuk açıldı. Bir de adı Kidi.
A D D. H D D.
Kedi değil canım. Adı Didi. Kidi. Beyza benim kafamı da karıştırdı.
Tamam, bunu da koyduk.
Anne de.
Açayım mı bunu da?
Hı hı. Baba tut.
Baba Tunç bu açılmadı ya. Bak buradanmış bu da.
Aa.
Bakalım bu neymiş? Dökelim. Bu ne? Bir bakalım.
Anne de. Aa, de. De de.
Yapmamı ister misin?
Aa, de.
Sen yapacaksın. Tamam yap. Nasıl yapacaksın? Bu kağıda bakacaksın. Bak bu kağıtta nasıl yapılacağı gösteriyor. Bu kağıttaki gibi yapabilirsin.
Aa, de. Anne, o da da da.
Ver öyle olmuyor. Bak bu kılıç anladığım kadarıyla. Kılıç gibi bir şey.
Hı hı.
Ya da uzay aracı mı acaba? Ben anlayamadım ama.
Anne de.
Dur evet. Çok dikkatini çevre ilgini çekmedi. Benim de çok çekmedi gerçekten.
Aa, ha hu de.
Bu ne? Ha, bu uzay aracıymış.
Anne de.
Tamam o kalsın şimdilik. Burada onu bir buraya koyar mısın? Bekle bunu da buraya koyalım. Bekle. Bir dakika lütfen. Bir dakika. Aa, bunu bozdun ama.
Anne de.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Anne de.
Dur şunu yapalım da. Hepsi hazır olsun oyuncaklarının da o yüzden.
Anne de.
Tamam onu da açalım. Şu var önce istiyorsan onu açalım. Bir Dino Mini kaldı. Bir de Kinder kaldı.
Dede.
Dino Mini'yi mi açalım? Tamam ver bana, ben çikolatasını bir ayırayım onun. Oyuncağını çıkartalım. Dur getiriyorum hemen. Yapışmış oyuncağına. Çünkü çikolatası erimiş. Tamam.
Onun yumurtası daha bir farklı gibi sanki.
Evet bunun yumurtası birazcık daha farklı diğerlerine göre. Bakın açalım mı bunu da?
Hı hı.
Bunun herhalde bir tek yumurtası. Tamam bunun yumurtası.
De. Anne de.
Açayım mı?
Hı hı. De. Anne. Anne de. De.
Yapayım mı ben? Hem yaptım.
Hı hı.
Bu oyuncaklar çok da neymiş bu? Bu da uçak herhalde.
Hı hı.
Bir dakika bekle anne.
Acı.
Evet bak burada resimleri var. Uçak bu anladığım kadarıyla. Bak gel uçağı yapalım hemen.
F-16'ya benziyor gibi.
Gibi gibi.
Ya da bu radara yakalanmayan bir uçak vardı o
Anneciğim.
Dur anneciğim şunu da takayım hemen bir.
zaman.
Hı. Tamam onu da buraya koyalım. Dur oyuncakların hepsini böyle koyalım. Böyle yan yana dursunlar. Hepsini görelim. Tamam mı? Dur bir.
Anneciğim.
Dur dur bir. Dur. Elini dur. Heh, tamam. Açalım mı?
Hı hı.
Bu mu kaldı?
Hı hı.
Açıyorum. Oo, bu da çok kuvvetliymiş bak.
Hı hı.
Tamam.
Anneciğim.
Tamam onu bana ver.
Aa.
Tamam onu bir ver ayıralım. Önce oyuncağını açalım. Oo, bak bak bak. Ne oldu köfte?
Anneciğim. Aa.
Olmadı mı?
Aa, babacığım.
Evet. Üçüncü sefer herhalde bunun çıktı ya da dört herhalde. Koy buraya.
Oh.
Oo.
Oh. De.
Şimdi bu abacini
Babacığım.
burada mı? Atla bakalım. Şimdi takalım mı?
Babacığım. Hı hı.
Bak şimdi bu oyuncağı bundan önce de birkaç sefer çıktığından bize bununla tecrübeliyiz.
Hı hı.
Şöyle dans eden bir abacığı var burada.
Anneciğim.
Dur tecrübe evet. Abacinin niye buraya oturmadı bu sefer? Ha. Abacini bir takalım abacinin saçını orada görelim önce, ondan sonra sana yüzük yapalım.
Anneciğim. Anneciğim.
Saçına takılan tokası aynı zamanda yüzük oluyor. Evet. Bak ver bir. Bir de onu gösterelim canım.
Anne.
Görsünler o da.
Anne, anne.
Bak böyle de oluyor. <laughs> Öyle de oluyor.
Anne.
Hep ağzın burnun da zaten şey olmuş.
Anne.
Bebeğim. Şimdi bu oyuncakların hepsini böyle koyalım.
Anneciğim.
Oyuncaklarınla beraber bay bay yap bence. Babana bay bay yap. Tamam onu vereceğim. Önce babana bay bay yap. Görüşürüz de. <laughs> Bay bay. Gözük.